Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekeceğiz. Aslında YouTube Live videosu yalandan bir sonuncu videoydu. Ben bu kanalı asla kapatmam arkadaşlar. Ve 16 Mayıs'ta niye olmayayım ki? Olacağım hep. Her zaman olacağım ben YouTube'da. Evet, videoya geçiyoruz. Şimdi de yönetici Part 10 çekiyor ve sezon 2'nin sonu. Evet, şimdi doğru ve seni öldüreceğiz. Aga ben sana ne yaptım? Dur. Sen sus lan. Kanka ben dur hallederim. Lan oğlum dur, yaslanıyoruz be. Hayır, öldüm, yardım edin lan, öldüm. Daha ölmedim ama öldüm. Ya hep yaslanıyorum be. Oh sonunda şükür ya Rabbim, yendik şunu. Ah, sifonu burada. Aa, niye çekmedi? Aa, ne oluyor lan? Birisi sifonumu çekiyor. Ama benim sifonum çekilmiyor. Uyar Speaker Woman. Şimdi ben seni öldüreceğim. Woman mı? Kardeşim kaslarıma bak. Aa. Ben hala çalışıyorum. Enayiye bak, öldü. Ben öldüm, o da öldü enayi. Ben de hayatta yaşım oğlum. Sen de enayisin. Bana enayi dediğin için. Arkadaşlar Epes Patos kaza anısı yüzde sonsuz gerçek real. Bura bükelim tüm golleri. Koy koy ene kat.